Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol Gündemi programına hoş geldiniz. Ben Murat Acar, canlı yayında karşınızdayım. Evet, bugün GESİFED Başkanı Sayın Oktay Mersin bizlerle birlikte kendisiyle GESİFED çalışmalarını konuşacağız. Ve iki bin yirmi iki yılı nasıl geçti, iki bin yirmi üç yılında GESİFED neler yapacak? Enflasyon, E Y T, asgari ücret, K G F paketleri, döviz kuru, iş insanlarının finansmana erişememe konusu, yani birçok madde var programımızda konuşacağımız. Çünkü iş dünyasının ve iş insanlarının gerçekten de gündemi çok yoğun. Her gün yeni bir gündeme uyanıyoruz ne yazık ki. Hoş geldiniz Sayın Mersin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, yoğun şekilde notlarınızı da alıyorsunuz bir yandan.
Vallahi bir her taraf not.
Ee, işte tabii tabii yani az önce de ben de ifade ettiğim gibi her gün efendim yeni bir gündemle ne yazık ki uyanıyoruz.
İşimizde devam ediyoruz bu arada. <laughs> Evet. Evet.
Genelde de olumsuz geçiyor günler. Tabii e, ilk olarak seçim ekonomisini sizinle konuşmak istiyorum. Evet, on dört Mayıs işaret edildi. yüzde doksan dokuz nokta dokuz artık on dört Mayıs'ta e, yapılacak. Tabii seçim ekonomisi de ne de girdik, hissediyoruz iliklerimize kadar. İndirimler var, aflar var. Ee, ama şu an iş insanları, özellikle sanayiciler, e, biz de artık bundan yararlanmak istiyoruz e, nidalarında bulunuyorlar.
Diyorlar. Diyoruz.
E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz seçim ekonomisiyle ilgili?
Evet, e, teşekkürler. E, buradan e, iyi akşamlar e, bütün Denizli'ye, bütün Türkiye'ye. E, şimdi seçim yılına girdik. E, seçim günlerine girdik. Seçim aylarına girdik. Şimdi seçim günlerine girdik artık.
yüz, yüz gün var efendim şu an.
E, evet, e, Haziran'da e, olası e, bir seçim vardı.
<laughs>
E, on dört Mayıs'a çekildi. Erken seçim mi bunun adı? Hayır, erken seçim değil. Bence zamanında seçim gibi. Dolayısıyla Türkiye artık seçime giriyor. E, bu anlamda da e, bununla birlikte de biraz önce sizin de bahsettiğiniz ekonomik çeşitli destekler, paketler açıklanıyor. Yüzyılın en önemli af paketi, düzenleme paketi adı altında e, bazı detayları belli olmaya başladı ama e, genel detayları, genel hatları belli değil. İşte vergilerle alakalı var. Ta ki ehliyet e, puanlarına, cezalarına kadar e, bir düzenleme e, getirilecek. E, bununla birlikte yine sizin de söylediğiniz gibi, senin de söylediğin gibi e, iş insanlarında en azından sanayicinin de, e, ihracatçının da bastırılmış, baskılanmış e, dövizi e, destek nasıl olabilir? E, ayrı bir döviz kurumu olabilir veyahut da dövizi bırakıp bu mu olabilir? Tabii ki dövizin bırakılması düşünülmüyor. Seçime kadar e, bu şekilde devam edeceği öngörülüyor. Öngörülenler bu. E, acaba başka nasıl destek gelebilir? Tabii ki en büyük giderler enerji. Tabii ki en büyük gider yine ücretler, çalışan e, maliyeti biliyorsunuz. E, İşte bu çalışan maliyetine sigorta prim destekleri olabilir.
Sigorta prim destekleri. Evet, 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 evet.
Biliyorsunuz biraz sonra belki asgari ücreti konuşacağız ya.
Tabii, tabii, tabii.
E, son e, dört, e, dört diyorum pardon, son iki yılda, iki buçuk yılda yaklaşık beş katı asgari ücret arttı. Bundan önceki asgari ücret, e, yani şu açıklanmayan, işte açıklanan asgari ücreti <clears throat> bir ay önceki röportajlarda konuştuğumuz zaman ne olmalı dediğimiz zaman asgari ücret e, iki pencereden bakıldığı zaman asgari ücret zam olmamalı. Asgari ücret en az on bin olmalı diyordum ben. Çünkü refahı baktığınız zaman, e, enflasyonun e, bugünkü geldiği noktaya baktığınız zaman asgari ücret en az on bin T L olmalı. Fakat e, beş bin beş yüz öderken ki iş insanlarının, sanayicinin üzerindeki yük aynı rakamlarda kalmalı olarak on bin lira olmalı. Eğer aynı derecede yükselecekse bunu e, iş insanının, e, sanayicinin ticaret erbabını kaldırması mümkün değil diye bahsetmiştim. Aynen öyle. Şu anda e, sekiz bin beş yüz T L oldu. E, ama e, o derecede e, yük yine çoğaldı. Üzerine giydirilmiş bunun e, sigortası, muhtasarı, e, işte yemeği vesairesi, e, ondan sonra e, tazminat yükü, biliyorsunuz asgari ücret arttı mı tazminat yükü de artıyor. Bununla beraber baktığınız zaman on beş on altı bin lira e, T L'ye varan bir yük var. E, bunların kaldırılması çok zor, çok mümkün değil. Dolayısıyla e, iş insanları ne bekliyor buradan, bu desteklerden, bu çıkan desteklerden, seçim ekonomisinden diyelim, e, bu yüklerin azaltılması bekleniyor. Şimdi Avrupa'da resesyon var. Avrupa'da resesyon var. Türkiye'de e, kısmen seçim iç piyasanın bir canlanması söz konusu bu ilk altı ayda diye ben e, söyleyebilirim. E, bu da dediğimiz gibi seçim ekonomisinin uygulanması bakımından bir desteklenmesi var. E, Avrupa'daki resesyon ve e, baskılanmış kurdan dolayı e, ihracatımız ciddi şekilde etkilenmekte. E, bunun önünün açılması için destekler gerekiyor biliyorsunuz. Şu anda ben e, biraz önce içeride onu konuşuyorduk. Bütçe yapılmasında firmalarımızın bütçe yapılandırma, yap, e, tahmini bütçe, taslak bütçe e, yapılması e, bu yıl zor gibi. Hatta bazı iş insanı arkadaşlarımla görüşüyorum ben. E, ya diyor biz bütçeyi bütçeyi bıraktık diyor, hak getire diyor. E, niye? Yapamıyoruz bir şekilde diyor. Çünkü öngörülmesi mümkün değil şu anda. E, ilk altı ay var ben iki bin yirmi üçe baktığımda. Bir de ikinci altı ayı görüyorum.
E, dolayısıyla Haziran'a kadar olan bütçede e, mutlaka bir iyimser hava gözükecek. Ama ikinci altı ayda olası hangi e, hükümet kurulursa kurulsun mutlaka ekonomik koşullarda, uygulanan politikalarda bir değişikliğin olacağı olası olarak görüyorum. E, o şekilde olacağını e, görüyorum. Dolayısıyla ikinci yıllık bir bütçe yapmak çok zor. E, önünün görülmesi gerekiyor. Bütçe nasıl yapılır? Önünün görülmesi gerekiyor. Böyle bir öngörü yapmak da şu anda mümkün değil.
Evet. Peki efendim, iki bin yirmi iki yılı hem Denizli İş Dünyası hem GESİFED için nasıl geçti? Genel bir değerlendirme alalım sizden.
Valla GESİFED için e, yoğun geçti. Biliyorsunuz e, GESİFED'i konuşacak olursak e, biz GESİFED yönetimine e, bir e, pardon iki, bir buçuk yılı geçti. E, Haziran ayında, şey Nisan ayında iki ay sonra iki yıla geleceğiz. E, ve ondan sonra bir yıl daha zamanımız var. Çok yoğun geçti. Her gün bir yerdeyiz biz neredeyse. E, her gün GESİFED'le ilgili bir şeyler yapılıyor. E, son iki üç aya biraz değerlendireyim isterseniz.
Tabii.
Öncelikle e, basın top e, başlendirme toplantılarını. Şöyle ki önce şunu söyleyeyim. GESİFED Güney Ege Dünyası Federasyonu. Buraya on üç tane dernek üye. Hangi dernekler? Aydın ve Muğla illerini kapsayan on üç tane. Bunlardan on iki tanesi yani altı Aydın, dört tane Muğla bölgesi TÜSİAD üye. dokuz dernekle başladı GESİFED bundan bizim yönetim. Şimdi on üç var. iki dernek daha, bir Muğla'dan bir Aydın daha geliyor. E, çalışmaları e, hedefimizde bir on beş dernek olmak vardı. Ve bir, şu anda on üç dernekte bin beş yüzün üzerinde e, üye yapısı var. Yani bin beş yüz tane iş insanı üye. E, bunların son e, ilk yıl, e, geçen yıl ilk yılda bir basın toplantısında bir bilgilendirme toplantısı yaptık Denizli'de. Ondan sonra tüm Denizli, Aydın'daki derneklerimizin olduğu yerlerde de toplantılar, basın toplantılarıyla bilgilendirmeler yapmaya karar verdik. Ee, en son e, Aydın'da Eylül ayında bir basın toplantısı yaptık. E, ardından Didim'de, ardından Kuşadası'nda. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Her ay biz e, bir yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz. Her ay bir yürütme kurulu toplantısı yapıyoruz. Tabii ki yoğun gündemle yapılıyor bunlar. E, ve her haftada genel sekreterlik toplantıları yapıyoruz. Ve e, Denizli'de, Aydın'da ve Muğla illerinde bunlar <clears throat> yapılıyor. Büyük e, büyük olasılıkla değil, e, bu şekilde yapılıyor. Ve e, en son e, ve bu buralarda yaptığımız yerlerde basın toplantısı, basınla beraber birlikte bir kahvaltı, basın toplantısı, ardından konuk konuşmacılar, ardından yönetim kurulu toplantısı, ardından bir akşam yemeğiyle sonuçlanıyor. E, en son Didim'de e, Ekonomim Gazetesi'nden Hakan Güldağ'la ve e, Vahap Munyar'la bir e, söyleşimiz oldu. Yaklaşık bu tür konuşmacılarla yüz kişiye e, o ilçedeki veya o ilde yüz kişiye ortalama katılım e, en az oluyor. E, geçen Kuşadası'nda yine Vahap Munyar ve yine Ekonomi Gazetesi'nden e, Fehmi Köfteoğlu turizmle alakalı e, yaptı. E, ve bununla beraber de e, çeşitli projeler yönetiyoruz. İşte işimi yönetebiliyorum projesi, e, işletmelerde kadın gücü, yani sanayide, iş, e, iş dünyasında kadın gücü projeleri. E, en son e, işletmelerde dayanıklılık, Ege hikayesi zaten o bizim <clears throat> apayrı bir projemiz.
Çok çok önemli Ege hikayesi. Hı hı. Apayrı bir proje.
E, bu dönem o projeyi tamamlayıp e, Ege hikayesinin bir rut halinde Türk turizmini uluslararası turizme kazandırmak istiyoruz. Bu bölgedeki turizmi, Denizli, Aydın ve Muğla civarındaki turizme kazandırmak istiyoruz.
Çok çok önemli bir proje o.
E, dolayısıyla e, durmuyor GESİFED. Bir şekilde etkinliklerine devam ediyor.
Evet, asgari ücreti az önce kısa bir giriş yaptınız ama e, E Y T de var tabii. E, bu ikisi e, nasıl yükler getirir efendim?
Şimdi E Y T ile asgari ücrete e, gelmeden önce isterseniz bir de e, son e, önemli üç haftadır bir proje yönetiyoruz.
Hı, evet.
E, işletmelerde, e, daha doğrusu iş dünyası projelerle büyüyor e, eğitimleri. Şöyle, e, bu geçen hafta Marmaris'te yapıldı. E, Muğla bölgesi için Marmaris'te yaptık. E, bu hafta Aydın'da yapılıyor. Pazartesi başlayıp Cuma bitiyor projeler. Önümüzdeki haftada Denizli'de başlayıp, şey pardon, e, pazartesi başlayıp Cuma bitecek, Denizli'de yapıyoruz. Nedir bu? Biliyorsunuz e, Avrupa Birliği hibe projeleri veyahut da Türkiye'deki çeşitli hibe projeleri veyahut da destek projeleri, şey destekler oluyor. Bunlara projeler e, ile e, biliyorsunuz sunmak zorundayız. Yapılacak olan e, istediğimiz e, rakamı veyahut da yapılacak olan bir yatırımı proje sunmak zorundayız. E, bizim iş dünyasında e, projeye veyahut da bilhassa bizim Denizli e, iş dünyasında e, proje yapmaya pek yatkın değiliz. E, yani bir, bir sürü sorular, bir sürü hazırlıklar, bir sürü raporlar oluyor. Dolayısıyla kendimiz e, paramızla yapalım veyahut da bu yatırımdan vazgeçelim havası doğuyor. Halbuki öyle değil. E, mutlaka projelerle büyümek lazım. Yani iş dünyası projelerle büyüyor adı altında eğitimler başladık. Nedir bu eğitimler?
E, gerek iş insanının kendisinin, gerekse e, çalıştığı yerdeki e, çalışan elemanlarından üç dört kişinin, kaç kişiyse artık vereceklerse e, bu eğitime dahil olup, işte geçen hafta dediğim gibi Marmaris'te oldu. Bu, bu hafta Aydın'da devam ediyor. Önümüzdeki hafta Denizli'de olacak. Dolayısıyla buradaki e, projeleri yazma, projelere e, inanma ve projelerle o projeyi okuyabilme yeteneği kazandırılıyor. Tabii ki daha sonra danışmanla kazan- çalışılacak olsa bile projelerde e, işletme içerisinden bir muhatap ortaya çıkmış oluyor. Ben bunu e, çok değerli buluyorum. Bu da çok önemli. E, bunu da e, özellikle bahsetmek istedim size. Şimdi E Y T ve asgari ücreti geldiğimiz zaman, şimdi asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Biraz önce bahsettim işte, yedirilmesiyle beraber on beş on altı lira varan e, tazminat yükleri vesaireleri varan bir rakam var. E, biz zaten rekabette bu baskılanmış kurla ihracatta rekabette sıkıntıdayız.
Onu konuşacağız, evet.
Gerekse konuşacağız, gerekse e, normalde iç piyasaya çalışanlarda da bu yükü kaldıracak e, durumda değil. Benim e, arkadaşlarla görüştüğüm bir sürü çeşitli sektörlerdeki arkadaşlarla görüştüğüm neticede. E Y T'ye gelince de E Y T'de e, daha önceki röportajlarımızda ve konuşmalarımızda da biliyorsun bunları hep konuştuk. E Y T'de de e, bu para şu anda e, her işletmede yaklaşık üçte bir E Y T'li var. Mesela bizim işletmemizde de keza e, yüzde otuza varan E Y T'li var. Bu para yok. Yani tazminat ödeyecek bir para yok.
Tazminatlar ödenecek.
Yani birçok sektörde, birçok e, iş insanında bu para yok. E, ve burada da e, hükümetimiz belli bir destekte bulunacak. E, K G F kredileriyle birlikte sanırım otuz altı ay civarında, daha tam düzenlemesi netleşmemesine rağmen e, bu şekilde söylenebilir. otuz altı ay bir faizle birlikte, belli bir e, faizle yapacaklar. Ama benim burada sonuçta ödenecek bir para o. Benim buradaki desteğin şu olması lazım diye inanıyorum veya düş, olması gerektiğini söylüyorum. Bu destek sekiz on yıla yayılmalı ödemesi, faizsiz olmalı diye söylüyorum. Çünkü E Y T'li hemen tabii ki, tabii ki, tabii ki orada iş insanı destek olmalı.
Yani çalışanları hemen ama geri ödemesi sekiz on yıla yayılmalı diyorsunuz.
Diğer türlü bu e, yüksek e, enflasyonla E Y T e, faiz, E Y T ödemeleriyle asgari ücretle dayanma gücünde sıkıntı olabilir diye düşünüyorum iş insanlarının.
Evet. Peki ben bu E Y T ve K G F paketlerinin detayları ve uygulama esasları hala belli değil. Ee, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu da iş insanları düşündürmüyor mu sizce?
Evet, detayları belli değil ama sanırım önümüzdeki ay içerisinde bütün bu detaylar veya önümüzdeki ayın ilk haftasında veya ilk on gününde bu detayların hepsi de netleşecek.
E, işte biliyorsunuz e, piyasaya açmak için e, konut kredileri falan da çıktı. Orada da e, bir takım zorluklar var. E, düzenlemenin yeni baştan yeni baştan değil de e, bazı şeylerin düzenlenmesi gerektiğini ve ufak ufak e, düzeldiğini e, söylüyor müteahhit ve iş insan şey inşaat e, yapan arkadaşlarımız. Keza K G F'nin de e, desteklerinin de e, daha net ve daha fazla miktarda yapılması gerektiğine inanıyor herkes. E, bütün iş dünyası bu şekilde inanıyor. E, ben olacağını tahmin ediyorum. Çünkü iş piyasa bu seçim ekonomisiyle canlanacak. Belli bir büyüme bu ilk altı ayda e, Türkiye öngörüyor.
Şimdi efendim döviz kurları tabii enflasyonun altında kalması nedeniyle e, özellikle ihracatçılar rekabetçi olamaktan şikayet ediyorlar. En son HEIMTEXTIL Fuarı'nda da Metropol T V canlı yayın ekipleri yaptıkları röportajlarda e, tabii Pa- Pakistan, Bangladeş, e, yani birçok yeni ülkenin artık özellikle tekstil piyasasında e, girdiğini ve daha önce e, fiyatla ilgili sıkıntı yaşanmadığını ama şu anda e, fiyat konusunda rekabetçi olamadıklarını ifade ediyorlar. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynen öyle. Ee, yine biraz önce bahsettiğimiz gibi baskılanmış bir kur politikasıyla, e, kur politikasından dolayı bu rekabetçi halde değiliz. Yeni e, katılan ülkeler zaten Çin e, bunların başında, e, Bangladeş, Pakistan e, dediğimiz gibi ülkelerde e, bunların işçilik maliyetleri e, daha düşük. E, bizim e, maliyetlerimiz e, her konuda yüksek. Enerji maliyetleri yüksek bizde e, ciddi derecede. E, dediğim gibi e, işçilik maliyetleri yüksek. Bunun karşılığında da e, dövizde e, beklenen e, yükselme yok. Bugün e, T L bazındaki maliyetlere bakacak, e, daha doğrusu ma-, e, girdi maliyetlerine, e, gider maliyetlerine bakacak olursak e, dövizin en az e, yirmi dört yirmi beş olması olduğunu ihracatçı e, söylüyor. Bununla ilgili bir destek e, dedikodu veyahut konuşuluyor ama yani ihracatçıya farklı bir kur uygulanması çok olası bir durum değil tabii bu. Farklı uygulamalar olması lazım. Biraz önce gene girişte de söyledik. S S K veyahut da enerji destekleri olması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim tabii siz son belki altı aydır tabii üyelerinizden gelen etkiyle de birlikte iş insanlarının finansmana erişememe sıkıntısını sık sık dile getirmiştiniz. Şu sıralar onunla ilgili son durum nedir?
Ee, evet, son durum e, yine e, aynı demekte e, de, diyebiliriz yani. Şöyle, ihracatçıya e, özel bir destek ve krediye e, erişmede bir destek var. Yok değil. İhracatçıya e, destek var. Ama biliyorsunuz ihracata e, yapılan ürünlerin birçoğu e, fason işler yapan, iç, ayrıca iç piyasada e, iç piyasaya dönük e, işler yapan biliyorsunuz üreticiler var. E, veyahut da hizmet sektörleri var. E, dolayısıyla e, finansmana erişimde e, bu firmaların e, ciddi e, problemleri var. E, uzun vadeli krediler almaları mümkün değil. Faiz oranları e, yüksek. Yani e, önce krediyi bulmaya çalışıyorsunuz. Krediyi e, diyelim buldunuz. İkinci kesime geçiyorsunuz. Uzun vade değil. altı ay veya on iki ay alabiliyorsunuz. Ondan sonra dönüyorsunuz. Orana bakıyorsunuz. Bugün gösterge faizi yüzde dokuz biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Merkez Bankası'nın uyguladığı politikaya baktığımız zaman. Ama bankalardaki faiz oranları yüzde otuz ortalama dolaylarında. Doğal, yani bankalarda ben bir şey söylemiyorum. Çünkü bankalar bugün yüzde yirmi sekiz ile yüzde otuz iki arasında mevduatla, oranla mevduat topluyorlar. Yani halktan para alıyorlar. Dolayısıyla iş insanlarına e, veyahut da bir kredi verebilmesi için bunu otuz iki otuz beşte satması lazım ki para kazansın. kazansın. E, o rakamlarla da kredi kullanmak da e, çok akıl kârı değil. E, yani bir e, üç beş bilinmeyen denklem olur ya, yani kredi zor erişiyorsunuz, erişemiyorsunuz. Eriştiğiniz zaman vade problemi var. Vade problemini geçiyorsunuz, e, oran problemi var. E, dolayısıyla e, bunların da önümüzdeki günlerde inşallah bu seçim ekonomisi destekleriyle bir miktar olsun e, nefes alınır diye düşünüyorum.
Evet. Tabii efendim şimdi iki bin yirmi iki yılında ihracat hedefi Denizli'nin beş milyar dolardı. Onu yakalayamadı. Yani dört sekiz yüzlerde kaldı. iki bin yirmi üç hedefi de tabii beş milyar doların üzerinde. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani tabii bu saydıklarınızdan dolayı ihracatta da son dört beş aydır bir azalma da var.
Aynen. Şimdi aslında beş milyarı biz rahat yakalardık. Aynı söylediğim gibi beş milyarı rahat yakalardık. Yani verilen, alınan hedefi, düşünülen hedefi rahat yakalardık. Son üç dört aydır e, gerileme var ihracatta, Türkiye ihracatında bilhassa. Yani Denizli ihracatı da, daha doğrusu şöyle diyelim, tekstil ihracatında bilhassa sıkıntı var Türkiye çapında.
Evet.
Denizli'de de ihracatın e, lokomotifi tekstil biliyorsunuz.
Tabii.
E, onun ardından mermeri, bakır e, vesaire emaye var ama e, esas önemli olan tekstil. Tekstilde ciddi sıkıntı var. E, beş milyar doların üzerinde bir hedef konması lazım. Çünkü bir önceki yıldan daha fazla hedef konması lazım. E, fakat biraz önce bahsettiğim gibi Avrupa'daki, gerek Avrupa'daki resesyon ve durgunluk, gerekse Türkiye'deki e, ikinci altayın e, farklı bir politika mı olacak bilmiyoruz tabii ne olacağını. E, mutlaka bir durgunluk yaşanacağı aşikar gibi gözüküyor Avrupa, dünya ve Türkiye'de. Dolayısıyla e, bence aynı hedefte e, kalınmasına yarar var. İnşallah o hedefi tutturalım diyorum.
Peki efendim iki bin yirmi üç yılından neler bekliyorsunuz?
Ne söylersiniz bununla ilgili?
İşte bunların içinde hepsi de aslında konuşuldu. iki bin yirmi üçte e, Türkiye ekonomisinin ilk altı ayında belli bir olası e, seçim ekonomisi destekleriyle birlikte küçük bir büyüme bekliyorum açıkçası e, ilk altı ayında. Ama ikinci altı ayında e, belirsizlik, bazı belirsizliklerle olmakla beraber ama bir durgunluk e, yaşayacağımız, farklı e, ekonomik koşullar e, göreceğimiz, e, kemer ise tabir, tabir caizse kemer sıkma politikası olabilir veya farklı şeyler olabilir. E, hangi e, ekonomik kurmaylar gelirse gelsin böyle bir politika olacağını e, düşünüyorum. E, öyle bir e, görünüş, ay aydın yol belli derler ya, öyle bir görünüş e, iki bin yirmi üçte görüyorum. E, buradan ne söylemek lazım e, iki bin yirmi üçle ilgili tamamına baktığınız zaman, işte yine programın başında da dedik bütçe yapamaz e, pozisyonda e, her yer dedik. E, buradan neyi görmek, öngörmek veyahut da söylemek lazım? Dikkatli olmak lazım. Yani e, önünün çok belli olmayan dönemlerde çok ihtiyatlı olmak lazım diye düşünüyorum.
Tasarruflu ve ihtiyatlı olmak lazım.
E, yani kolay bir süreçten açıkçası geçmiyoruz. İnşallah toparlayacağız. Burası büyük Türkiye. E, hangi e, yöneticiler gelirse gelsin doğru iktisat uygulamaları, kuralları çerçevesinde, doğru uygulanan politikalar çerçevesinde bakıldığı zaman e, bunların toparlanacağını ümit ediyorum. Bir de bizim en büyük şeyimiz zaten güven. Yani güveni e, tam tesis edildiği zaman, e, bu, bu dünyanın her tarafında böyle gerçi de, güven tam tesis, tesis edildiği zaman her şey düzelir. Biliyorsunuz güven e, iş dünyasının kendi içindeki ticarette önemli, ailede önemli, e, tabii ki e, uygulanan politikalar da önemli. Bunu yaptığımız zaman her şeyi çözeriz diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıl, e, daha doğrusu içinde bulunduğumuz yıl artık önümüzdeki yıl değil, e, birinci yüzyıla, Cumhuriyetimizin birinci yüzyılını dolduruyor, e, doldurduk. Şimdi ikinci yüzyıl hazırlıkları başladı artık, onlar konuşuluyor şu anda. Mesela biz e, GESİFED olarak da bu yüzyılda her yıl yaptığımız Cumhuriyet konserlerini, e, Cumhuriyet balolarını, Cumhuriyet konserlerini, Cumhuriyet etkinliklerini bu dönem iki bin yirmi üçte çeşitli etkinliklerle onların projelerini hazırlıyoruz. Çeşitli etkinliklerle daha fazla çalışarak, daha fazla ülkemizdeki e, iş insanlarıyla birlikte neler yapabiliriz, ülkemize ne değer katabiliriz, bu çalışmalarımızı e, birlikte yapıyoruz. Aynı şekilde biliyorsunuz ben TÜRKONFED Başkan Vekiliyim. Biraz önce de buraya gelirken de TÜRKONFED'in e, önümüzdeki yıl yapması gereken, yapılması, yapılması gereken düşünülen etkinlikleriyle alakalı, yüzüncü yıl etkinlikleri alakalı toplantı ve bütçe çalışmalarımız yapıldı bunun akabinde.
E, yine TÜRKONFED'de e, yüzüncü yılda seksen bir e, illere ziyaretlerle seksen bir ilde iş insanlarıyla buluşması hedefi var. E, Balıkesir'den, Bandırma'dan e, başlandı geçen hafta. Bu bu şekilde devam edecek. Bir de buradan e, şeyi de duyuralım yine. E, bu önüm, Şubat ayında Denizli'de çok güzel bir e, fuara ev sahipliği yapacak. Ege Kariyer Fuarları, Ege K A F. E, bu sene beşincisi yapılacak. Bundan önce Denizli'de, şey pardon İzmir'de yapılmış Ege Kariyer Fuarları. on altı tane üniversitenin desteklediği, bu yılda Pamukkale Üniversitesi'nin e, ev sahipliğinde yine on altı üniversitenin destekleriyle GESİFED olarak da ben düzenleme komitesindeyim. Tek Sivil Toplum İş İnsanları Derneği olarak oradayız. E, Denizli, Aydın ve Muğla illerindeki üniversitelerle işbirliği yaparak işte geçen hafta e, Pamukkale Üniversitesi Rektörümüz e, ve rektör yardımcılarımızla birlikte Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ni ziyaret ettik. Orada bir dizi toplantılar ve Muğla ve e, Muğla Üniversitesi'nin Denizli'deki kariyer fuarının destekleriyle alakalı konuştuk. E, bu şekilde Ege Kaf'ı da e, Denizli'de altmış bin, e, bin üzerindeki öğrencinin gelmesi bekleniyor. E, altı yüzün üzerinde Türkiye'deki, sadece Ege bölgesi değil, tüm Türkiye'deki e, şirketlerin, iş insanlarının katılımı bekleniyor e, bu fuara. Ben buradan yine e, tüm e, Ege'deki e, öğrencilerin veyahut da Türkiye'deki tüm öğrencilerin gelebiliyorlarsa bu kariyer fuarının yerlerini almasını istiyorum, e, bekliyorum. Çünkü oradaki, Türkiye'deki çok önemli e, şirketleri orada bulacaklar. Ayrıca yine çok önemli iş insanları konuşmacı olarak gelecek. GESİFED e, buradaki e, Ege Kaf'taki e, üç dört tane projesi var. İşte e, Ali Sabancı veyahut kendisi gelemese bile e, Esas Holding'den e, bir yetkili gelecek. E, Erol Bilecik, e, İndeks grubun eski TÜSİAD Başkanı e, Erol Bilecik geliyor. Ayrıca TÜSİAD'ın çok önemli bir etkinliği, e, üniversitelerde yaptığı etkinliği e, burada Ege Kaf çerçevesi içerisinde yapılacak. E, bu şekilde Ege Kaf'ı e, anlatmak istedim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Var mı efendim son eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, yani biz e, genel hatlarıyla bütün her şeyi burada konuştuk ama konuşursan aslında sabaha kadar bu işler bitmez.
Evet.
E, İnşallah her şey güzel olacak. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Metropol gündeminde GESİFED Başkanı Oktay Mersin'le söyleştik. Yeniden birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz.